O da girdi. Alves topun gerisinde. Alves!
Şahane bir gol.
Mükemmel.
Merhabalar, Football Manager 2021'de Parma kariyerimizin 3. bölümüyle tekrar bir aradayız. Transfer sezonu açıldı, biliyorsunuz ki Ocak dönemindeyiz. Transfer girişimlerimiz oldu, sattığımız oyuncu oldu, almaya çalıştığımız oyuncular oldu. Ama sizin de önerdiğiniz oyunculara bir miktar baktık. Fakat kadromuz da çok geniş. Yani alacağımız oyuncu kadromuzun üzerinde olmadığı sürece bize çok bir yararı olmayacak. 2 milyon, 3 milyon gibi paraları zor verebiliriz bir oyuncuya ya da en fazla 2 oyuncuya verebiliriz. Çünkü 5 milyon euroluk bir oyuncu sattık. Onu da hemen sizlere gösterelim ve bölümümüze başlamış olalım. Şimdi buradan transfer geçmişinden şöyle en son aldığımız, daha doğrusu kiraladığımız ve aldığımız oyunculara bakalım. Karamako'yu aldık Torino'dan. Şöyle özelliklerini göstereyim. Orta saha oyuncusu. Yani Karamako birazcık geleceğe de yatırım olarak çok cüzi bir rakama aldığımız için fırsat ürünü <laughs> diye değerlendirebiliriz Karamako'yu. Bu arada bu bölümde sadece sesimiz olacak, görüntümüz olmayacak. Bazı teknik aksaklıklar var. Bunları gideririz bir sonraki bölümde. Hemen devam edelim transfer konusuna. Size yeni bir Lahne transfer ettim desem acaba ne düşünürsünüz? Gördüğünüz gibi hızlar, kafa vuruşu, bitiricilik, her şey var forvetimizde. Yani pivot santrafor rolünü tercih etmesi ama bu kadar da hızlı olması bize çok avantaj katacağını düşünüyorum. Onu gördüğünüz gibi bedelsiz aldık. Hiçbir bedeli yoktu bu oyuncunun almamızın. Anderlecht'te çürütmeye bırakılmış, daha sonra kiralık gönderilmiş, kiralık hiçbir şekilde oynatılmamış, daha sonra da terk edilmiş, sokağa bırakılmış bir oyuncuydu. Biz de onu tekrar futbolcu yapmaya, sen aslında iyi bir futbolcusun kısmını hatırlatmaya çalışacağız. Evet, bir sonraki transferimiz ise Puig. Barcelona'dan da hatırlayacağınız gibi orta sahanın gerçekten yetenekli bir oyuncusu. Pası var, tekniği var, özel yeteneği var. Biz onu hem orta sahada hem de forvet arkasında kullanmayı düşünüyoruz. Barcelona'dan kiraladığımız oyuncu gayet cüzi bir rakama almış olduk. 300 bin euro gibi bir bedele sezon boyunca oynatabileceğiz. Bence yerinde bir orta saha transferi oldu. Daha sonra Luis Advincula'yı zaten biliyorsunuz. Bursaspor'a da gelmiş bir oyuncu. Çok fazla kariyerinde hareketlilik var. Yüksek liglerde de oynamış bir oyuncu. Advincula'yı tamamen hızından dolayı aldım. Aslında sağ kanat ve sağ, yani sağ bek ve kanat beklerimizden çok verim alamıyorum. Bir tek Conti var. Conti sakatlanıyor, kötü oynuyor falan. Onun yerine iki yönlü bek oynayabilen, kanat bek oynayabilen ve hızı 19 olan Advincula'yı tercih ettim. Advincula'ya direkt 3 milyon vermedik tabii ki. İlk başta 1 milyon euro ödedik. 2 milyonu bir sonraki sezona bıraktık. Yani şu an için 1 milyonu Advincula almışız gibi düşünebiliriz. Ve dediğim gibi sağ taraftaki yetersizliği çözmek için bir oyuncu daha kiraladım. Felix Paslak. Yani Advincula'nın gelmesiyle bunun gelmesi birazcık çakıştı. Aynı anda sonuçlanan bir transfer oldu. Ben de iptal etmedim kiralamayı. Sonuçta kiraladık. Çok da büyük bir para ödemedik. 200 bin euroya Bu oyuncuyu kiraladık. En azından elimiz genişledi sağ kanat konusunda. Onun da hızı hızlanması. Böylece şimdilik transferlerimiz Karamako, Oliver Dahalu, Puig, Advincula ve Pastak'ı almış olduk. Gönderdiğimiz oyuncu olarak ise Valentin Mihai'yle gönderdik. Manchester 23 yaş altı kadrosuna. Yani ya Manchester'ın aldığı oyuncuyu sen niye bıraktın falan filan ama işimize yaramayan ve kullanmadığımız bir oyuncuydu. 5 milyon euroya sattık. Maalesef ki görüyorsunuz bu oyuncuya 8,5 verilmiş. Hatta daha da üzücü kısımları size anlatayım. 80 milyon para harcamışız. Bakın kimlere ne paralar harcamışız, hemen gösterelim. 18 milyon şu çöpe harcamış Parma Kulübü. Yani bu halde olmamızın sebebi bizden önceki yönetim. Maalesef gördüğünüz gibi Ingles'e 18 milyon para saymışlar. Ben de bunu şu anda elden çıkarmaya çalışıyorum. Gerçekten kullanmayacağım. Hatta kadro dışı bırakıp lisans çıkarmayacağım. Çürüsün diye bırakacağım bir oyuncu. 5 milyona düşmüş şu anda değeri. Hiçbir şekilde de satamıyoruz. 18 milyon ne akla hizmet veriyorsun bu oyuncuya? Gerçekten sorgulamak gerekli. Daha sonra Denisman gibi tutarsız, hiçbir verimlilik göstermeyen oyuncuya ise gördüğünüz gibi 13 milyon euro para ödenmiş. Nereye gitti bu paralar? Niye bu adamlara bu paralar verildi? Ne işe yarıyor bu adam diye sormamız gerekli. O yüzden çok fazla açılamayacağız transferde. Hemen şunu da göstereyim size. Bazı önerdiğiniz oyuncuları takip listesine aldım ama Zobnin transfer oldu. Şöyle gösterelim. Shakhtar 2 milyona aldı Zobnin'i. Biz o sırada para bulamamıştık. Yani bizim oyuncu satışımızla Zobnin'in başka yere imza atması birbiriyle farklı zamanda olduğu için Zobnin'e yetişemedik ki Zobnin de bizi istemediğini belirtmişti, ilgilenmediğini. Adam Hlozek gerçekten büyük paralar istiyorlar. Yani 20 milyona yakın para istediler bunun için. Sorgulamıştım. İyi bir oyuncu ama maalesef onu da alamayız. Nicolas Fernandez de keza öyle. Şurada görüyorsunuz biraz ilgisi var ama onun da büyük paralar istenmesi sıkıntı. Hepsini geçtim. Bir de oyuncu Arjantinli. Zaten biliyorsunuz AB dışı iki oyuncu hakkımız var İtalya'da. Daha sonra Süleyman'a zaten ilgisiz ve ona da paramız yetmediği gibi o da Afrika dışı bir oyuncu. Gerçekten onun yaşı 18, kurtarırdık ama onu da alamıyoruz. Biliyorsunuz bu Süleyman'ı biz oyuncu önerisi kısmında da önermiştik. Gerçekten alıp parlatmak bir türlü nasip olmadı. Brahima Ouattara'yı öneren bir Afrikalı gözlemcimiz. Afrikalı <laughs> değil de yani Afrika'dan çalışıp gelen gözlemcimiz ama o gözlemci arkadaşımıza hep birlikte şunu sorabiliriz. AB dışı iki oyuncu oynatabiliyorken sen neden kabile kabile gezip insanlara mızraklarını bıraktırıp gel seni futbolcu yapacağım diye hurafeler anlat. Biz bu adam bu kabilelere transfer etsek nasıl oynatacağız? Sen bizim niye gözlemcilik paralarımızı boşa harcadın? Hadi diğer yönetim ekibine hesap ver. Ve son olarak Batefimi Gomis'le kulübüyle anlaştık. Bu kalkık burunlu arkadaşımız gerçekten fotoğraftaki gibi burnu havada bir şekilde onun maaşını karşılayamayacağımızı düşündüğü için bize gelmeyi istemedi. Biz de ona canında isterse Gomis Evet, maça geçmeden önce çok kısa sizlerle fikstüre bakalım istiyorum. Biliyorsunuz ki daha önce Crotone maçıyla sonlandırmıştık önceki bölümü. Şu alandaki kısımları oynamaya çalıştım, en azından <laughs> öyle diyeyim. Yani Atalanta'dan 18 yemedik. De Lazio'ya talihsiz bir mağlubiyet aldık. 10 kişi kaldık öne geçmemize rağmen. Roma'yı kupadan saf dışı ettik. Fakat Roma biliyorsunuz ki bu sezon çok kötü. Ondan sonra Inter'e yenilmedik. Sampdoria ile bir beraberlik. Spezia'yı yendik. Bu bölümü bu şekilde geçtik bu kısmı. Şimdi Milan'la çeyrek final oynayacağız. Çeyrek finalde de görüyorsunuz işte Inter, Spezia, Juventus. Yani Milan'ı geçersek Juventus'la bayağı sıkıntı yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Ama elimizden geleni yapacağız. Sonraki maçlarda da devam edeceğiz. Durum şimdilik böyle. Hiç zaman kaybetmeden artık maçımıza geçelim. Milan deplasmanındayız. Hemen yönetmene aldık görüntümüzü. Hızlıca bir taçla başladılar. Evet. Direct'e geldi top. Directs 11. Bravo. Hernani. Güzel attı. Cornelius indirdi. Gervinho. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Özlenen Gervinho Milan'a golünü atıyor. Süper bir başlangıç yaptık diye düşünüyorum. Yani İbrahimovic'li Hakan Çalhanoğlu Milan'a, tam kadro Milan'a hiç acımıyorlar da insan der ki yedek çıkalım. Siz Avrupa'da değil misiniz? Siz ligde şampiyonluğa oynamıyor musunuz? Salın kupayı. Sal Parma kupayı kazansın. Bravo Gervinho. Cornelius. Ya ne yapıyorsun Cornelius ya? Eyvah, bu adam durdurulmuyor. Çok hızlı. Hakan sen bari yapma Hakan. Evet, şimdi bir Milan kornerini izliyoruz. Romagnoli güzel kafa vuruşu yaptı ama kaleci Sepe gole izin vermedi. Gervinho'ya çok güzel uzun bir top Cornelius'a bıraktı. Harika kontra yakaladık. Penaltı hocam. Hocam net penaltı, net. Gördüm. Hepiniz gördünüz. Biçti ya adamların ayağı takla attı bak. Evet, pozisyon inceleniyor. Penaltı bu kadar. Aa, oyuncuyu seçemedik. Kim kullanıyor? Eyvah, Hernani. Ama JR falan var ya. Belki atar diyecektim de hay senin ayağını. Ya bizim penaltıcımız bu mu? Bu niye kullandı ki duran toplar? Nerede penaltı abi? Seçmemişiz bile. Penaltısı en iyi. Kutska işte yedek. Bu yedek, yedek. Hernani'ymiş <laughs> ondan sonra. Ya bu bak kaptan agresif oldu. Keşke kaptana kullandırsaydı. Yalnız kalecimiz 7.5 ile oynuyor. Şu anda maçın en iyisi. 6 şutunu kurtardık Milan'ın. Evet, bir taç atışıyla başladılar. Brahim indirdi. Abi İbrahimovic işte. Orada durması yeterli oluyor. Kötü. Bir anda 2-0 yakalayacakken bekleri de hücumda pek kullanamadık. Valenti ile başladık şimdi. Pezzella, Cornelius, Puig aradan pası bıraktı. Ay senin ayağını.
Abi Milan'la oynuyorsun ya, bunları kaçırmayacaksın işte. Evet, gördüğünüz gibi Denismen'i madem satamıyoruz sağ açığa koyduk. Karamoa sol açığa koyduk. Vaylan'ı orta alana aldık. Kurtiç'le ikisi oynasın. Forvet'i değiştirmedik. Advincula ve Pezzella'yı geriye çektik. Bruno Alves'le Direx'i stoperde bıraktık. Hernani, Puig, Valenti'yi oyundan almış olduk. Böylece ikinci yarıya geçelim. Ya kötü oynamıyoruz ama fırsatları kaçırmamız gerçekten bizi sıkıntıya sokacaktır ikinci yarıda. Kaptandan iğrenç bir pas ama Direx yetişti. Şimdi Dennis Man'le hatamız devam ediyor ama yine bir isabetsiz pas. Evet, Bennacer'le şimdi geliyorlar. Tehlikeli. Kaçırmamamız lazım o oyuncuyu. Saelemaekers al işte. Bıktırırız. Adam gider atar şimdi. Heh, penaltıyı da verdi. Ya dakika 46-46. Santra'dan 30 saniyede penaltı kazandı adamlar. Bak el alemin oyuncusu nasıl gol atıyor penaltıdan. Of, yine kabus gibi bir ikinci yarıya başlangıç yaptık. Kurtiç'i çıkartabiliriz. Mandzukić'ten önce araya girdik ama Hakan Çalhanoğlu, Brahim, Mandzukic iyi, bunu kaçırdılar. Ya beraberliği yakalamaya çalışacağız diyeceğim ama nasıl bir hamle yapabiliriz? Dennisman daha da kötü oynuyor. Şimdi bir durduralım, bir düşünelim. Dennisman burada. Bir yerlerini değiştirelim. Belki etkisi olur ve ikisini de kanat forvet diyelim. İçeriye girsinler. Gervinho'yu tek forvet bırakalım. Şimdi Kurtiç de kötü. Cornelius'u da çıkarmak istiyorum. Kucka'yı alabiliriz. Brugman da iyi. Bence Cornelius'un yerine bak Kucka'yı alalım. Tamam mı? Kucka da bize gizli forvet olsun. Bekleri değil de koşu yapanları görelim. Dikine de pas atalım. Paslaşarak değil artık bolca orta orta bir şeyler deneyelim. Son 13 dakika zaten buradan da bir reaksiyon veremezsek yapacak bir şey yok. 2-1 yenilmekle 3-1 yenilmenin arasında bir fark yok. Yalnız Advincula da çok rezil oynadı bugün 6.3 ile maalesef bir karşılık veremedik, reaksiyon veremedik Milan'a. Evet, kupada çeyrek finali gördük. Gördüğünüz gibi Hernani'nin penaltı kaçırması 2-0'ı yakalayabilirdik. Sepe çok mücadele etti. 8'de oynadı. Gervinho fena değildi ama başka da oynayan olmadı maalesef. Takımımız kupayı istemedi. Kupa mağlubiyetinin ardından Bologna deplasmanında lige dönüyoruz. Ligde de kaybettiğimiz puanlar bu ara fazlalaştığı için artık Bologna'ya karşı kaybedecek tahammülümüz yok diyebiliriz. Tabii hayaller ve <laughs> hayatlar mı olacak hep birlikte göreceğiz. Conti diz kirişinde gerilme yaşanmış. Biraz daha devam et Conti. Hemen öyle bırakmak yok. Çünkü Advincula geçen maç bizi üzdü. Evet, Dix'le başladılar. Kucka, Poli, Svanberg.
Soriano affetmedi. Soriano 1-0 yaptı. Bu arada CM0102 yaması sanırım hepinizi nostaljik oyuncuları, yani oyuncuları gördükçe o günlere sizlere hatırlattığı güzel tepkiler gördüm. Yani beni de heveslendirdi. Belki bir tane kariyer sıkıştırırız araya, böyle özet 3-5 bölümlü falan. Efsane Milan'ı yaşatırız gibi düşünüyorum ama tabii ki de şu yoruma katılıyorum. CM'nin kendi hali kadar orijinal ve güzelliği tabii ki de bulunmaz. O yüzden ısrarla tavsiye ediyorum. Oynamamışlar varsa CM0304'ü özellikle mutlaka indirip oynasınlar. Belki öyle bir sürpriz kariyerde bir sezonluk yapıp sizlere sunabilirim diye düşünüyorum ilerleyen zamanda. Ama şu anda bizim için tehlike çanları çalıyor. Puig kötü oynamış. Yine kanat oyununa dönmeyi tercih edeceğim. Conti yine kötü oynuyor ve sakatlıkla boğuşuyor. Conti'yi çıkartabiliriz ama bir değişiklik hakkımız var. Onu da sağ beki değiştirmek için mi kullanmalıyız yoksa forveti mi değiştirelim? Artık gizli silahımızı oyuna alıyorum. Biliyorsunuz ki gizli silahımız... Gizli silahımızı <laughs> kadroya almamışız. Silahsız kaldık. Yani Zirkzee'yi alsak çok mu fantezik olur? Yapacak bir şey yok. Gervinho'nun kötü oynamasından yani bu oyuncuyu en azından denemiş oluruz. Yaratıcı rolünde kalsın. Artık hücum futbol diyelim. Kısa pasla çıkmayacağız. Pası da uzatalım tekrar. Tempo tamamen yüksek olsun. Savunmanın üstüne gitme. Zirkzee uzun olduğu için havadan orta yapalım. Genişliği aşırı arttıralım. Bir tık daha ileriye çıkarttık. Artık golü bulmamız lazım çünkü. Evet, bakalım bir reaksiyon verecek mi kadromuz? Başarabilirsiniz dedik tekrar. Buradan da aşırı hücum dedik. Yani ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Sansone'den Conti kaptı. Paslak Zirkzee indirdi. Kurtic. Haydi oğlum. Ya ama of. Bıktım sizin şu saçma top kayıplarınızdan. Bak adamlar 3 topta geldi golü attı. Allah'tan Sepe var. Hayatımızı kurtarıyor sürekli. Milan'da 10 şut kurtarmış adam ya. Bir kaleci 10 şut kurtarır mı? Hiçbir oyuncu da reaksiyon vermiyor. Şu yeni girenlere bak. Paslak 6-4, Karamoh 6-5. 2 dakika oyun oynayacaksınız ya. Bak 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 bak. Rezillik. Conti 6.2. Bu yüzden 2 tane sağ beki istedim oraya. Conti haricinde de sağ bekimiz yok. Rezil. 6-2 oynuyor.
Şut. Bitiricilik. Defans. Oyun kurmak.
Bu ne şimdi? Ne yaptı orada o? Çok enteresan.
Hadi. Pezzella yok mu vuran? İşte bu. İşte bu. Junior. Junior attı, Junior Hernani. Oh. Bir puanı kurtardık. Gerçekten 90+2'de ilk defa yüzümüz güldü. Tabii ki de 8.0'ı verirsin oyun hemen. Bir tane gol attı ya maç boyu bir şey yapmasa da. Yani yine bu işin yıldızı, bu maçın yıldızı kaleciydi. 2-3 tane orada çok net kurtardı. Gördüğünüz gibi Karamoah rezalet. Kurtiç bir şey oynamadı. Paslak öyle. Bir sonradan aldığımız Vaylan etkili oldu. Conti rezil. Valente öyle. Cornelius öyle. Kutska, Puig, Gervinho. Neyse zor kurtardık bir puanı. Evet, kendi sahamızda artık Sassuolo'ya bir şeyler yapma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bir tepki, bir reaksiyon vermeliyiz. 5 maçtır kazanamadık ama Sassuolo'da korkunç bir rakip. İkinci sıradalar, resmen itinayla şampiyonluğa oynuyorlar. Çok çok zor bir maç ama bizim için de kritik bir maç. Yani bir şeyler olmalı. İşler kötü gidiyor. Bakın kaptanın morali bozuk, artık bir şey olmalı diyor. Hırsından kendisini dövünüyor böyle kaptan. Bu arada kaptan için hala yorumlarda görüyorum. Bravo Kuçko. EYT'liymiş, bilmem neymiş, emeklilik vakti gel. Hayır arkadaş. Kaptan oynamaya devam edecek. Sonuna kadar bizimle. Mert yapma öyle toplar atma, gol mol olacak. Aman. Hadi Sepe güzel başlat. Bu arada Ingles'i affettik. Mecbur, ne yapalım, satamadık. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. 18 milyona yapıştırmışlar bize. Kaldı bize, yapıştı kaldı yani, satamıyoruz. Zaten şu oyunda en anlam veremediğim şeylerden bir tanesi oyuncunun ne kadar ederi de olsa Mert Müldür'e bak be. Mert Müldür'e bak be. Sağ bekten gelip o bile gol atıyor ya. Ayıp ayıp. Yani devre arasında oyuncu satmak o kadar zor ki ya oyuncunun aşırı almaya istekli takımlar olacak ki o zaman işe yarıyor. Ya da yani satamıyorsun adamı. Yarı fiyatına bile satamıyorsun. Bu ilk de düşüşte. Yani niye hiç varlık gösteremiyorsunuz beyler? Bir anda ne oldu size anlamadım. Boga da fena oynuyor. Yine bir şeyleri değiştireceğiz ikinci yarı. Görünen o. Çünkü bu halimizle hiçbir varyasyon yapamayıp bak uzun oyna diyoruz, tamam mı? Dikine oyna diyoruz. Geniş alanda oyna diyoruz. Sağ bekimiz buraya açılmış. Sol bekimiz buraya açılmış. Kalecimiz topu dikiyor. Ve biz de talimat, bak göstereyim hemen. Beklere ver. Bak nerede bekler? Topu beklere ver. Bak bu beklere ver işaretli ya kaleci. Bu da bak geniş alanda oyna diyoruz ya. Şuradaki beke sen o topu neden atmazsın? Ya saçma sapan işleri izliyoruz ya. Evet, 4 tane oyuncu değiştirdik. Hiç affetmedik oyuncuları. Ingles'i, Bruno Alves'i, Pezzella'yı ve bir oyuncumuzu daha çıkarttık. Onların yerine Advincula, Gaglio, Kurtic ve süper forvetimizi aldık. Kurtic hemen gerekeni yaptı. Bravo.
Lahne görünümlü Dahalo'yu aldık oyuna. Bakalım ondan da büyük şeyler bekliyorum. Ondan da katkı bekliyorum. Kurtiç güzel bir beraberlik golü attı. Hadi Dahalu, gelip alsaydın keşke o topu. Zahmet oldu. Hadi şimdi kaparız orada. Kapamadık. Güzel güzel. Haydi Sepe. İkinci yarı bizim oyunumuzla bu işi başaracağız. Advincula çok güzel indirdi. Kurtiç. Kurtiç bırak birine. Gervinho. Gervinho penaltı al. Bir şey yap. Olmadı. Güzel denedi. Güzel. Nice try. Kutska'ya bak, 6-4'le oynuyor ya. Şimdi atacağım onu da oyundan. Az kaldı. Eyvah. Eyvah. Ya <laughs> dokunmasa zaten gol olacak. Bu kadar tuhaf. Tuhaf bir gol yedik yine. Hemen Kutska'yı da değiştirelim. Son hamlemizi de yapalım orta sahaya. Bu sefer Brugman'ı alacağım. Gervinho'ya ne yapsak işlemiyor. Onu da ileriye atalım artık da kanat forvet oynasın ya. Lanet olsun. Bıktırdı. Bir maç maçın kahramanı olur. Bir maç hiçbir şey yapmaz. Hadi Advincula, senden de çok umutluydum. Biraz göster kendini. Gervinho'ya bir pas. Ve Gervinho bizi utandırdı. 2-2 yaptı. Ya ben bunu şimdi bilerek söyledim. Biraz hani onu ateşlemek için. Böyle sinirlensin de daha şey oyna, daha agresif oynasın diye. Evet, Gaglio kullandı. Gervinho indirdi. Şimdi tekrar Brugman'la Valenti güzel paslaşıyoruz. Sakin paslaşıyoruz. Orada kaptırmayalım aman. Haydi Kurtiç. Paslak. İşte bu. Adama 3 yıl futbol oynatmamışlar. Futbolculuğu soğutmuşlar. Her şeyi unutmuşlar ama biz onu yeni bir lahne yaptık. Görüyorsunuz. Göre hiç öyle şunu al bunu al 10 milyon 20 milyon gerek yok. Dahalu'yu alıyorsun, futbolcu. Adam futbolcu. Halı sahadan çektik çıkardık onu. Aman aman aman, şu 2 dakika kalmış. Tadımız kaçmasın. Bravo Paslak. Advincula ne yapıyorsun kardeşim? Tut topu. Hocam bitmedi mi daha? Bitseydi iyiydi be. Uf. Offside mı? Ver ver hocam, offside ver ya. Bir tane de bize bir şey çal. Gözünü seveyim. Bizde tanıdık mafya falan yok. Heh şöyle tamam. Şimdi bak hemen Sir Dinçer'le oyun soğutma taktiklerine geliyoruz arkadaşlar. Bak bu oyun nasıl soğutulur? Önce buradan temkinliye geleceğiz. Tamam mı? Sonra bekler ileriye falan gitmeyecek.
Hücum genişliği tamam, geniş alanda oynayabiliriz. Tempo, tempo çok düşük. Yere yatan kalkmayacak. Disiplinli oynuyoruz. Pas şekli de uzun. İleridekini bulsunlar. Topu ileriye atacağız. Kontraya kalkabiliriz ama kademeye döneceğiz. Pres yok. Pres yok. Bırak kaleciyi. Pres falan yok. Savunma hattı önde değil. Tamam mı? Topa dalmıyoruz. Ayakta kalıyoruz. Penaltı menaltı yaptırırız. Offside taktiği yapacağım derken gol yiyorsunuz zaten. Şimdi şuraya da iki ön liberoyu çekip bir tane orta saha koyuyoruz. Tertemiz. Bu kazandıran savunma taktiği. Hemen devam diyoruz. Oyunculara da süpersiniz diyoruz. Bitti. Şu an izliyorsunuz bak. Galibiyeti izliyoruz şu an. Yani gol olacak sandınız değil mi? Olmaz. Olmaz. Bu taktik kazandıran taktik. Bitti. Bu kadar. Hadi Sassuolo yallah. Yallah koçum, ikinciymişsin. Yok öyle ikinci falan. Biz adama Arife'yi yaşatıp bayramı yaşatmayız. Hadi güle güle. Şeyi gördünüz ama değil mi yeni Lahne'yi? Ya ben bunu seviyorum ya. Öyle herkesin bildiği, herkesin kariyerde 500 defa kullandığı oyuncu değil. Ne yapacaksın onu? Bak adam futbolu bırakmış, adamı oynattık ya. Futbolu bırakmış. Bak 2016'dan beri bir maç oynamış. Bir. Adam 5 yılda bir maç oynamış. Bak biz kazandırdık. 2 maç 2 gol. Bitti. Bunlarla geleceksiniz bana. Hodzic Modzic bıktım onlardan artık. Kusacağım her kariyerde. Lahne'yi bile almadım fark ettiyseniz devre arasında. Abi Lahne'yi oraya al, buraya al, oraya al. Hani yanımızda bavul gibi taşımanın anlamı yok ki. Evet, şimdi Verona deplasmanına geldik. Verona deplasmanında bir galibiyet almamız lazım. Bu da bu bölümün son maçı olmuş olur. Çünkü birazcık transfer konuştuk. Biraz oraya buraya baktık derken fazla zaman da geçti. De bu bölüm transfer sonrası, transfer dönemi ara bölümü gibi de nitelendirilebilir. Keyifli bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Şimdi Conti, Kurtic, Hernani bıraktı süperstarımıza. Futbolu unutmuş ama o mızrağı bırak ve tekrar gel işe başla dediğimiz oyuncumuz. Kötü bir hata yaptık. Lasagna, Bruno Alves. Kaptan yıktı onu. Hocam ona penaltı verirsen bırakıp gidelim. Şimdi kapatıyorum. Kapı gidiyorum yani. Böyle bir penaltı olmaz. Muhteşem bir yatarak müdahale var orada. Çok ilginç ya. İnceledi. Bu yani bu. Sonunda Verona'nın da parası yok ki İtalya mafyasına el atamadı olayı, o yüzden oldu her şey. Görüyorsunuz bak kaptan nasıl yerinde müdahaleler yapıyor. Ha, bu işte. Kaptan bu. Evet, hala hücum yapamıyoruz. Gervinho yine kötü oynuyor. Anlaşılan bu ikinci yarıda bir önceki hamlemizi yapsak mı diye düşünüyorum. Hernani kullandı. Pezzella vur. Nereye vuruyorsun ya? Nereye vuruyorsun?
Evet, Hernani'yi kullandık. Bani üst direkten ah dışarıya gitti. Şu dakikalarda güzel bir baskı kurduk. Kurtiç arka direğe, kim niye yükselmiyor? Hayda. Tameze ile çok hızlı geldiler. Yine güzel bir Puig'ten yerinde müdahale. İlk yarıyı sanırım bitirdik. Evet, iki oyuncu değişikliği yaptık. Sağ kanada Karamoh aldık. Gervinho'yu sola çektik. Puig, Dahul. Şimdi bir Verona atağı izliyoruz. Umarım gol yemeyiz. Lazovic ile geliyorlar. Güzel güzel. Haydi Puig. Ya işte bak, demek ki çıkmayı hak etmişsin. Bir kontrayı böyle bozamazsın. Bozamazsın. Karşıla onu. Barak, İliç. Oo, çok yakındı, çok yakındı. Şimdi biz buradan bunu da hücuma getireceğiz. Oyunculara da başarabilirsiniz dedik. Ama rakip taç atışıyla başladı. Bu İliç de tehlikeli ya. Offside hocam, offside, offside. Ben gördüm. Gördüm, çok çok ileride, çok ileride. Son değişiklik hakkımızı da forvetten yana kullanalım derim ben. Bugün oyuncumuz günü değil. Hala mızrağı mı alsam gidip gelme şeyinde böyle. Evet, dakika 70 oldu. Başarabilirsiniz gazını da verdik. Şimdi Bruno Alves'le başlattık oyunu. Haydi kaptan, güzel bir pas istiyorum senden. Harika. İşte pas dediğim budur. Tam da <laughs> beklediğimiz gibi pası muhteşemdi kaptanın. Evet. Faydasız Denizmen gidiyor. Daha faydasız bir iş yaptı ve topu kaptırdı. Kaptan, aman kaptan, penaltı yapmayalım. Oo, direkt korudu bizi. Bizi direkt korudu. İşte bu Denizmen'den biz de bir şeyler umut ediyoruz. Karamoa çok kötü. Hala bir reaksiyon veremedik. O kadar değişiklik yaptık ama. Yani oyuncular gününde olmazsa ne kadar neyi değiştirirsek değiştirelim. İşte gördüğünüz gibi kalecinin de iğrenç hatasıyla golü yedik. Çok enteresan yani, bilmiyorum. Diyecek söz bulamıyorum da. Of, bıktırdılar ya, bıktırdılar. Şu saçma oyunları, saçma top kayıpları. Bak gitti tekme attı. Şimdi kesin kırmızı yer. Yani hiçbir varlık gösteremeyen Verona gelip bizi bu kadar elini kolunu sallayarak yenememeli ya. Kurtiç'e bak, 6.3 ile oynuyor. O kadar lüzumsuz, birbiriyle alakasız oyuncu grubunu yönetmeye çalışıyoruz ki. Yani korkunç sıkıldım. Abuk sabuk şeye kafa tutuyorlar, beğenmiyorlar, isyan ediyorlar, oynatıyorsun oynamıyorlar. Ama günündeyse de kralını yeniyoruz. Bak Sassuolo, Masulo, Inter dağıtıyoruz. Şu ilk 7'ye bakar mısın?
Juventus, Sassuolo, Atalanta, adamlar bize 2 maçta 13 gol attı toplam. Inter, Milan, Napoli, Lazio, daha arkamızda Roma, Sampdoria. Yani çok zor bir şeyle uğraşıyoruz ama şu anda 7 puan geriledik ve hatta kazanırlarsa puan farkı epey açılacak. Yani bu puan kayıpları bizi koparıyor açıkçası. Bakalım nasıl toparlayacağız ya da toparlayabilecek miyiz? Tabii daha çok maç var. Erol Bulut gibi ben de 8 puan kapanır, 18'de kapanır falan böyle şeyler diyeyim bari en azından. Gervinho 13 gün sakatlanmış. Evet, bu da bir müjdeli haber. Ingles de sakatlandı 3 hafta. 2 tane forvet kaybetmiş olduk. Evet, bu bölümde böyleydi. Ufak çaplı transferler yaptık. Transferlerden aşırı derecede verim alamadık ama oyuncu da satamadık. Parasız da kaldık. İnişli çıkışlı bir grafiğimiz var. Taktik konusunda gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Bazen bir taktik çok verimli olurken bazen hiçbir işe yaramıyor. Bazen ne yaparsanız yapın oyuncular reaksiyon vermezken bazen aldığınız 3 oyuncu maçı değiştiriyor. Yani çok tutarsız bir oyuncu grubuyla elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu bölümlükte bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bir sonraki bölümde transfer durumlarında atlattığımız için daha da dolu dizgin ilerleyeceğiz. Daha da bol maç yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.